Şimdi e, ana temaya tekrar döneyim. Yenilikçi finansman dedik, Innovative Finance. Dolayısıyla yenilikçiliğin finansmanı ve finansal yenilikçilik. Şimdi Türkiye'de bir örnekle sizin sorunuza cevap vereyim. Türkiye'de girişim bankacılığı adı altında yeni kurulan şirketlerin, genç müteşebbisler, daha çok teknoloji bazlı şirketlerin, genç müteşebbisler tarafından kurulan, e, e, bunları finanse etme şartlarının ve imkanlarının artması gerekiyor. Şu anda bunu bir isim vermeyeyim, bir bankamız yapıyor. Girişim bankacılığı adı altında. Ve bu banka genç ve teknoloji bazlı insanların kurduğu bu yeni teşebbüslere işte ipotek gibi daha eski tür diyeyim, hani collateral'ları istemeden bir taraftan danışmanlık, bir taraftan finansman sağlıyor. Şimdi buradaki konuşmaların niteliğinde e, muhtemelen göreceğiz diye ben düşünüyorum ki Türkiye bazında bakarsak e, yakın zamanda, çünkü banka genel müdürleriyle biraz evvel konuşuyorduk. Yakın zamanda mesela bu yenilikçi finansman türünün arttığını göreceğiz, girişim bankacılığının. Bu tip şeyler genellikle bu platformlarda konuşulduktan sonra daha hızlı artıyor. Altyapı finansmanı. Şimdi Avrupa'da bir sıkıntı var. Büyük bir likidite genişlemesi ki geçen hafta da bir genişleme oldu veya kararı alındı. Ama Avrupa'da proje ve altyapı finansmanında ciddi sıkıntı var. O tarafa gitmiyor finansman. Dün bir toplantıda bir Alman bakanla beraberdik. Almanya'da bile böyle bir sıkıntı var. Dolayısıyla biz burada tekrar tekrar yenilikçi altyapı finansmanı modlarını konuştuğumuz zaman bu tür platformların katkısı bir süre sonra bunların gerçeğe dönüşmesi, ister işte bankalar tarafından yeni ürünler olarak, ister regülatörler tarafından yeni regülasyonların veya karar alıcılar tarafından yeni teşviklerin gelmesi gibi yollarla oluyor. Bunları da sanıyorum önümüzdeki yıllarda göreceğiz, geçmiş yıllarda olduğu gibi.